Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Depth'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ve o videoyu yayınlamaya koydum. Yayınlanıyor şu an. Ee, o süreç içerisinde hala oyun bulamadı. <laughs> Şu an oyun yükleniyor arkada. Ee, ona baktım şu an. Tamam. Tamam, hiçbir sıkıntı yok, okey. Bazen böyle videolarımı yükle- yüklerken sıkıntı var mı diye böyle bakıyorum. <laughs> Ee, o video yüklenirken ben de ikinci bir şey video çekiyorum. Böyle bu arada Depth'in e, kendi özel emojileri var. İşte böyle şeyleri, şeyleri falan var. <laughs> Böyle e, farklı farklı hani yayıncıların şey için vesaire böyle değişik fotoğrafları var. <laughs> Anladınız siz. Ee, şimdi oh. Tamam. Bu oyun bir yüklensin, ben hemen geliyorum abi. <laughs> Kusura bakmayın, video sırasında kalkmak istemezdim ama neyse. Evet, geldim. Köpek balığı seçimsiz. <laughs> Dur. Mako. Ee, küçük balık e, şey köpek balığı ama seni kandırmasın. Ee, bir cehennemin bir parçası gibi falan. Ha. Hızlı bir şey falan. Çekiç kafa. Neyse, rastgele seçsin. Tamam.
Bakalım köpek balığını ne seçti? <laughs> Rastgele seçti. Bakalım. Bunlar indi. Okey. Senden indi. Güzel. Böyle bir tamam. Ha bu bunun özel gücü galiba böyle e, target <laughs> hatırlamıyorum vallahi. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Dur bakayım. Daha iyi mi görüyordu? Daha iyi mi görüyordu? Bir şey yapıyordu bu. Ah. Öldüremedim. Az ısırdım ama. <laughs> Ee, ah. Yavaş. Bunun özelliğini bilmiyorum ama. Neden bunu verdim ben oyun? Aa, aa tamam tamam tamam. Pardon pardon pardon. Aa bu map, bu map hatırladım. <gasps> Aa bu map, bu map'te çok fazla oynardım ben. Bu, bu map'te çok fazla oynardım ben. Hatta sürekli böyle yüzeyi falan çıkardım. <laughs> Sürekli böyle yüzeye çıkardım ben bu map'te. Sürekli ama. Oyunu oynayamayıp. Ee, köpe- diğer takımım iyi küfretmişti bana. Dur. Az şöyle bir geçebilir miyim? Orada balıklar var da. Az bir balık alabilir miyim? A, balık istiyorum. Teşekkürler. Ham ham ham. Tamam, bir tane daha balık alırsam. Bir tane daha. Bu cesedini... Neyse. Ce cesetlerini yemen gerekmiyor mu abi? Sen öldürüp öldürüp bırakıyorsun. Neyse. Dur. Tamam tamam tamam. Tamam. Dur. Selam bro. <laughs> Oo abi team olduk. Ne yap ne yapıyoruz? Ya. Tam team olduk dedik.
Hmm. Daha fazla e, D N A veriyormuş galiba. Lan lan tamam. Lan geç, geçtim sadece, sakin ya. Sakin. Sakin. Tamam. Şöyle bir kır abi. Bak benim cesedim. Ah, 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 ah. Tamam tamam. O kapmış. Abi. <laughs> Tip tip öldük. Tip tip öldük. Tip tip öldük. Abi tamam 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 tamam. tamam. Aa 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 balık. Balık balık balık. Öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Ah, ah öldüm. Ben de artık e, şey alacağım. Onu alacağım. Şey olduğumda. Aa, aa, aa tek attı. O tek atan silahtan almış yine. Dur. What? Ne yaptı hakkında hiçbir en ufak bir bilgim yok burada. Siyah bra. Az kırayım şöyle. Az kırdım onu öyle. Hayır. Bir saniye. Canımaz canımaz canımaz. <laughs> O tek, tek atan silahla vurmaya çalıştı beni, vuramadı. Tamam. Az yemek yiyeyim. Şöyle. Tamam. Can fırlamaya gerek yok gerisi. Aha, tek attı. <laughs> Ya. Tahmin ediyorlar burada. Tahmin ediyorlar. O baya o takım arkadaşımı götürdüler. Ah, ah tamam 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 dur dur dur. Dur. <laughs> He. İyi boyu. İyi vurdum, iyi vurdum. <gasps> Hayır. Hayır. Şeyli. Ee, he. Dur dur dur.
Aa. Peki. İyi ya. Hayır. Ya tek tek atan silahla vuruyorlar ya hep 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 hep. Tek atılıyorum. Aa, goblin. Aa, goblin. Dur. Goblin köpek balığını açtık. Heh. Açıl. Heh. Açıl. Heh. Ne oldu? Nerede bunlar? Orada. Maga be. Maga be. Tamamdır. Heh. Abi sen al almamışım. Almamışım. Niye böyle? Noob mu lan bu? Oğlum. Abi vuruyorum kaçıyorum. Vuruyorum kaçıyorum. Bu ne? Ha, maksimum enerji falan. Ha tamam, bu geçen elde açtığım bu. Aa, aa, bam. Ya. Peki. Aa dur, ene, stamina şeydi. Aa, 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 dur dur dur, hayır. Aa, aa, ah ah ne oluyor? Ne oluyor? Aman aman nereye geldik? Aa, ya nerede, neredesin abi, neredesin ya? Neredesin, ben görmedim seni. Cevap bekliyorum. De, yok beklemedim böyle cevap da. Nereden? Heh. Buradan gelebilirim.
Hadi derine inmemiz lazım. Ah ah ah. Tamam dur. Dur. Ölmedi ölmedi. Ölmeden birini öldüreyim dedim. Yanlış yaptım. Bu galiba uzaktan da böyle insanları görmemizi sağlıyor. Aa, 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 aa. Hayır. Nasıl? Neyse. Aa. Gördüler beni. Gördüler. Bu ne burada abi? Oraya, oraya mı koyacağım? Eh. Aa. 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 Rastgele bir şeyler veriyorum artık. <laughs> Okumuyorum. Ya ne olduğunu bilmiyorum. Aa, vur vur vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Aa, vur vur. Vur vur vur. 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 Hayır. Aa. Aa, maga be. Vurduk ya. Şu ne işe yaradığını bilmiyorum. Craft token. Neyse. Kaç dakika olmuş? on üç dakika. Neyse ikinci bölümde bu, bu kadar olsun. on üç bölümlük olsun. İşte on üç dakikalık olsun. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Burada abone sayıcımız böyle. Ee, artık böyle yayın başlangıcında ve yayın sonunda falan böyle bu abone sayıcını gösteririm. Bu şekilde. Neyse. Görüşürüz.